Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Erzurum yolculuğuna çıkıyoruz. Arabayla gideceğimiz için uzun bir yolculuk olacak. Ben de bir vlog başlatmak istedim. Umarım severek izlersiniz. YouTube kanalı. 800 kilometre geldik. 400 kilometre kalmış. İnşallah şu an sesim geliyordur. Şimdi Erzurum'un ilk ilçesi olan Aşkale'ye geldik. Kendi köyümüze de bir saat kaldı. Şu anda da sabah saat 6. 7'de orada olacağız. Giderken karşımıza inek değil mi hepsi?
Evet.
Böyle inekler çıktı. Sence seni duyuyor mu baba?
Hayatta durmaları.
Yemekte ne var aslan?
Vlog mu çekiyorsun? Yemekte ne var? Ya işte Kurban Bayramı.
Türlü var, türlü. Yeni bir günden tekrardan selamlar. Erzurum'a dün geldik aslında. Sabah 6'da işte köyün girişindeyken çekmiştim. Sonrasında çekemedim çünkü bayramın ikinci günü olduğu için çok yoğundu. Dayımlara gittim ben. Sonra yorgunluktan tabii uyudum falan filan derken dün çekemedim. O yüzden bugün çekmek istedim. Öyle. Şimdi kuzenimle birlikte yürüyüşe çıktık. Güneş şu an o açıdan vuruyor ama Aslan. Niye öyle sanki? Şimdi ilk durağımız olan Çifte Minareli Medrese'ye geldik.
İlk durağımız olan Çifte Minareli Medrese'yi dolaştık, gezdik, gördük yani. Şimdi kısa bir kahvaltı molası veriyoruz. Daha başlamadan mola. Sonra da çarşıya ineceğiz. Kümbetler var, Yakutiye Medresesi var. Evet Aslan, benimle olduğun için mutlu musun? <laughs> Ben de yarım miktar. Şimdi çarşıya geldik. Bu çarşı Çifte Minareli Medrese'den karşıya geçince hemen aşağı doğru yürüdüğümüzde buradaydı. Burada genellikle çeyizciler ve böyle işte düğün eşyaları satıldığı için hep buradan alışveriş yapılmış ve girişinde de böyle elde yüzük olan bir heykel var. Tarihi yapılar bitti. Şimdi biraz dolaşmak için AVM'ye geldik. Nasıl geçiyor gezimiz?
Buradayım. Bence çok eğlenceli.
Bence de güzel geçiyor. Hava çok sıcak olduğu için zaten hani çok uzun kalmak istemedik.
Kapalı bir alan daha iyi olur.
Aynen. Tarihi eserleri de gördük. Zaten ben geçen sene de görmüştüm. <laughs> Aslan da her sene görmüştür herhalde.
Her geliş.
Evet, şimdi son durağımız olarak yani gezmemiz bitti. Dinlenmek için bir kahve içelim dedik.
Buz kaldı sanki. Yarısına buz koymuşlar ya.
<laughs> Oraya koymak istiyorum. Gün sonundan selamlar. Erzurum'daki birkaç günümü böyle vloglamak istedim. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeniden selamlar. Şimdi Aslan hayvanların dönüşünü karşılamak için annesine yardım ediyor. Diğer kuzenim de çocuğunu uyutuyor. Ben de böyle tek kaldım, dinleniyorum. Güneşin batışı buradan balkondan çok güzel gözüküyor. Onu göstermek istedim. O yüzden kamerayı açtım. Şimdi yengem, Aslan'ın annesi tandırda bir iş yapıyor. Ben de ilk defa tandıra girip bakacağım. Neler yapılıyor, nasıl yapılıyor.
Çekebiliriz. Söylemek istediklerini söyleyebiliriz.
Bu güzel günler için teşekkür ederim.
<laughs> Ya ağlarım ama başka bir şey söyle.
<laughs> Birazcık kolay kolay sıkılmamanı temenni ediyorum. Daha az telefonla oynamanı temenni ediyorum <laughs> Allah'tan.
Evet.
Senin için dua edeceğim.
Allah'tan niyaz ederim.
<laughs> Aynen.
Esma'yla son dakikalarımız. Bu videoları muhtemelen editlerken görecek. Esma'cığım seni çok seviyorum. İyi ki geldin. İyi ki güzel vakit geçirdik. İyi ki bir haftanı bize ayırdın. Ben çok memnun oldum. İnşallah çok daha güzel günler geçiririz. Hoşça kal. Kendine iyi bak.